Adiyat Suresi Mekke'de nazil olmuş olup on bir ayettir. Surenin ilk ayetinde geçen ve cihat meydanında nefes nefese koşan atlar manasına gelen el adiyat kelimesi ona isim olmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gazilerin nefes nefese koşan, koşarken tırnaklarıyla kıvılcımlar saçan, sabah erkenden baskın basan, o esnada tozu dumana katan, derken düşman kuvvetinin ortasına dalan atlar hakkı için ki gerçekten insan Rabbine karşı çok nankördür. Kendisi de buna şahittir. Ondaki mal hırsı pek şiddetlidir. Peki o insan kendisinin ve malının akıbetini hâlâ bilip anlamayacak mı? Kabirlerde olanlar diriltilip dışarı atıldığı zaman, sinelerin içinde bulunan her şey derlenip ortaya konulduğu zaman, işte bilhassa o gün Rableri onların bütün yaptıklarından haberdardır.